Bir toplumun kimliğini koruyabilmesi, geçmişiyle kurduğu bağ ölçüsünde mümkündür. İşte bu noktada vakıf kurumu tarihle günümüz arasındaki kültürel köprüyü kuran en güçlü yapılardan bir tanesidir. Ecdadımız yalnızca yapılar inşa etmemiş, o yapılara ruh katmış, onları vakfiye metinleriyle anlamlandırmış, onları nesilden nesile bir emanet bilinciyle de taşımayı bilmiştir. Bu bakımdan vakıf müessesesi yalnızca sosyal yardımlaşma ve dayanışma alanında değil, aynı zamanda tarihi eserlerimizin korunması, kültürümüzün yaşatılması ve medeniyetimize ait estetik değerlerin sürdürülebilmesi bakımından da eşsiz bir görev üstlenmiştir. Ecdadımızdan bize sirayet eden bu ruhla vakıf geleneğimizi ihya edici gücünün ve bu istikamette yürütülen çalışmaların bir medeniyet idrakinin tezahürü olduğu da bilincindeyiz.